Çok kıymetli basın emekçileri, değerli Ankara halkı, bugün Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak kamu emekçileri arasında zam yapılırken ayrım yapılmaz, adaletli zam yapılmasını yüksek sesle dillendirmek amacıyla bir araya gelmiş bulunuyoruz. Şimdi gündemle ilgili basın açıklamasını yapmak üzere Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Genel Başkanı Orhan Yıldırım Bey'e mikrofon veriyorum.
Değerli basın mensupları, Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı sendikalarımızın genel başkanları, Merkez Yönetim Kurulu üyeleri, şube başkanları ve saygıdeğer üyelerimiz. Birkaç gündür mecliste sayın vekillerin ve siyasi partilerin Türkiye'nin tüm emekçilerinin hakları için orada gerçek enflasyon rakamları üzerinden kayıplarının karşılanması umuduyla takip edilmektedir. Ancak kamuoyunun takip ettiği gibi birkaç gün önce yine iktidar partilerinin vekilleri tarafından verilen bir önerge tüm kamu çalışanları, memurları, emeklileri ve diğer çalışanları inanılmaz derecede bir tepki sürecine sokmuştur. Sebep bellidir. Adında Adalet ve Kalkınma Partisi olarak tanımlanan ve adalet ile başlayan bir partimiz, ülkeyi yöneten ve 23 yıldır ülkeyi yöneten parti ne yazık ki adaleti kamu çalışanları arasında asla sağlamamaktadır. Birkaç gün önce verdikleri önerge ile ülkemizde kamu çalışanlarının açlık ve yoksulluk sınırı altında yaşam sürmesini bile bile sadece ama sadece üst düzey diye tanımladıkları kamu personellerine 30 bin lira civarında bir seyyanen zam önergesi vermişlerdir. Üst düzey memurlar zam almasın mı? Elbette ki alsın. Hiç kimse kamu çalışanlarının TÜİK'in açıkladığı gerçek dışı enflasyon rakamları altında ezilmesini istemiyor. Ama 4 milyon memur, 2,5 milyon memur emeklisi, aileleriyle beraber 20 milyonu aşan bir nüfustan bahsediyoruz. Halkın 80 milyonluk nüfusun dörtte birine karşılık gelen kamu çalışanları ve emeklilerini temsilen Türkiye'de TÜİK'in açıkladığı ama gerçekle örtüşmeyen ve halkın ve kamu çalışanlarının sürekli olarak açlık ve yoksulluk sınırı altında bir yaşam sürmesine neden olan enflasyon rakamları ortadayken sadece %1'i ifade eden 4 milyon çalışanın 40 bin ile ifade edebileceğimiz bir rakamını ifade eden %1'e zam yapıp %99'u açlık ve yoksulluk sınırı altında yaşamaya mahkum edilmesi Birleşik Kamu İş Konfederasyonu tarafından asla kabul edilemez.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Üstelik ironik olan tarafı %1'lik kesim içerisinde TÜİK Başkan ve başkan yardımcıları da var. Buradan bir kez daha sesleniyoruz. TÜİK Başkan ve orada üst düzey çalışanlar elbette ki. Çünkü eğer enflasyon rakamlarını hükümetin istediği gibi değil de gerçek enflasyon açıklamış olsalardı kendilerine özel 30-40 bin lira gibi bir rakamı hükümetin teveccühüyle almalarına gerek yoktu. Zaten tüm kamu çalışanları, tüm asgari ücretliler, yani emeğiyle geçinen tüm emekçiler gerçek enflasyon rakamları açıklanmış olsaydı bu özel seyyanen zamma zaten ihtiyaç duymayacaktı. Sizler Türkiye'de Ekim, Kasım ve Aralık aylarında geçmiş yıllara bakıldığında Türkiye'deki en yüksek enflasyon rakamlarının çıktığı aylarda ne yazık ki TÜİK bir gün önce neredeyse eksi enflasyon açıklayacaktı. Hangi manavda, hangi markette fiyatlar ucuzladı? Bunu görebilen halktan bir kişi var mı? Hangi ülkemizin hangi şehrinde, hangi kasabasında kiralar aşağıya düştü? Buna tanık olan var mı? Gözümüzün içine baka baka gerçeklerle örtüşmeyen, sahte, halkı zayıflatan, halkı açlığa mahkum eden bir uygulamayla karşı karşıyayız. Meclisteki milletvekillerine sesleniyoruz. 600 milletvekili, parti ayrımı yapmadan sesleniyoruz. Bütçemiz bellidir. Bütçede para vardır. Bir kez daha söylüyoruz. Vergilerle toplanan, cezalarla takviye edilen 2026 bütçesinde yeterli bütçe rakamı mevcuttur. Tek sorun adil paylaşımın yapılıp yapılmamasıdır. 23 yıldır ülkenin sadece belli bir kesimine faizlerle, Rantlarla finans kesimine ve çıkardığı ayrıcalıklı yasalarla finans kesimini koruyup emekçileri yoksulluğa mahkum eden mecliste çıkarılan hiçbir yasayı Birleşik Kamu İş olarak asla onaylamayacağız.
Gerçekleri açıkla, ekmeğimle oynama.
Gerçekleri açıkla, ekmeğimle oynama. Gerçekleri açıkla, ekmeğimle oynama.
Cumartesi günü emekliler mitingi içinde bir söz söylemek istiyorum. Bu seyyanen zam zaten 3 yıl önce memurlar, çalışan memurlara verilip memur emeklilerine verilmeyerek inanılmaz derecede yasaya aykırı ve tüm emeklileri açlığa mahkum edecek bir düzenleme haline gelmişti. Tüm emeklilerin beklediği şey bellidir. Bırakınız yeni seyyanen zammı çalışanlara vermeyi, önceki dönemde yapılan seyyanen zamlar bir an önce yasa gereği de var olan tüm emeklilere yansıtılmalıdır. Verilmeyen her ay emeklinin cebinden çalınan paralardır. Emeklinin kirasından çalınmaktadır. Emeklinin boğazından çalınmaktadır. Emeklinin üniversitede okuyan çocuklarından çalınmaktadır. Emeklinin okullarda, ilkokulda, ortaokulda, lisede okuyan çocuklarından çalınmaktadır. Hiç kimse ama hiç kimse 86 milyondan toplanan vergiyi halkın tümüne yansıtmayıp sadece bir kesime yansıtmayı asla kabul ettiremez.
Çetelere değil, emekliye bütçe.
Çetelere değil, emekliye bütçe. Çetelere değil, emekçiye bütçe.
Kamu emekçileri arasında ayrım yaparak zam asla belirlenemez. Birleşik Kamu İş olarak bugün yalnızca üyelerimizin değil, tüm kamu emekçileri için ve onların aileleri hesaba katıldığında 20 milyona yakın yurttaşın hakları için bugün meclis kapısındayız. Hükümet kamu emekçilerinin hakkını yemeye, emekçileri iş yerinde iş yeri barışını bozarak ayrıştırmaya ne yazık ki devam etmektedir. Türkiye'nin 3. büyük memur konfederasyonu olarak oturduğumuz toplu sözleşme masasında Ağustos ayında oldu bittiye getirilerek tüm memurların ve emeklilerin hakları yenilmişti. Ancak o masayı o günde demiştik. Masayı terk edin, hakem heyetine kimseyi göndermeyin. Çünkü hükümetin niyeti bellidir. Asla memurlara ve memur emeklilerine herhangi bir farklı hak ettiği zammı vermek istememektedir. Ne yazık ki diğer konfederasyonlar bizim uyarımızı dinlemedi ve bugün meclis kapısında Ağustos ayında alamadığımız zamları almak için burada mücadele etmeye devam ediyoruz.
Milyonlarca kamu emekçisi ve emeklisi ve aileleri için çabalarken hükümet bu tabloyu daha da kötü adıma götürmekten geri durmamaktadır.
Devletin memuru yoksul olamaz.
Devletin memuru yoksul olamaz. Devletin memuru yoksul olamaz.
TÜİK 2 gün önce yaptığı açıklamada daha önce de ifade ettiğimiz gibi uzun yıllar takip edenler baktığında Kasım ve Aralık aylarında asla Türkiye'de enflasyon diğer 10 aydan düşük çıkmaz. Hiçbir zaman bu böyle olmamıştır. İlk kez bu yıl 2 ay sonra Ocak ayında enflasyonun hesabına göre memurlara, memur emeklilerine ve işçilere ve asgari ücretlere yapılacak zam belirlenecekken birdenbire Kasım ayında enflasyon %1'in altında duyurulmuştur. Emin olunuz ne Maliye Bakanı ne Merkez Bankası Başkanı kendisi dahi bu kadar düşük rakamı beklemiyordu. Çünkü açıkladığı ve revize ettiği rakam Ocak ayında %32-33 yıllık enflasyon. Eğer bu ayı da böyle açıklıyorsa yapacak oldukları Aralık açıklaması Kasım ve Aralık enflasyonu da Aralık'la beraber Merkez Bankası'nın tahmininin bile altında çıkacaktır. O zaman burada bir oyun oynanıyor. Bütçeyi denkleştirmek için enflasyonu son 2 ayda özellikle düşük gösterterek memurlara, emeklilere, asgari ücretlere yapılacak zammı daha da aşağıya çekme talimatı gelmiş demektir. Bize TÜİK bu enflasyon, bu sepetteki ürünleri Türkiye'nin hangi kasabasından, hangi marketinden aldığını açıklamadığı müddetçe bizim Birleşik Kamu İşi olarak TÜİK'in açıkladığı rakamları hiçbir zaman gerçekle alakası olmadığımız söylemimiz sonuna kadar devam edecektir.
TÜİK elini cebimizden çek.
TÜİK elini cebimizden çek. TÜİK elini cebimizden çek.
Ne istiyoruz? Yüz binler mi istiyor tüm memurlar, emekliler? Hayır. İstedikleri tek bir şey var. Sadece ve sadece insanca yaşayabilecek bir ücret talebinden bahsediyoruz. İnsanca yaşamak nedir? Halkımıza bir kez daha ifade ediyoruz. Kirasını ödemek, evinde her gün tenceresinin kaynamasını sağlamak, elektriğini, doğalgazını, ısınma ve barınma ihtiyacını karşılamak, çocuklarının okullarda okurken ihtiyaç duyduğu eğitim parasını kimseden borçlanmadan ödemek. Bundan daha insanca bir talep olabilir mi?
Bundan daha hakça bir talep olabilir mi? Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olmak, bu onurlu bir ülkede onurluca yaşamak için bu kadar düşük düzeyde bahsettiğimiz insanca yaşam düzeyindeki bir rakamı istemek her vatandaşın haklı talebidir.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Kamu emekçilerine sefaletin reva görüldüğü bu acı tabloyu daha da ağırlaştıracak olan söz konusu teklif konusunda uyarıyoruz. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak kamu emekçilerinin ve emeklilerinin yaşadığı bu adaletsizliğin derhal giderilmesi için hükümeti ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni göreve çağırıyoruz. Kamu emekçileri ve emeklilerine yalnızca enflasyon farkı değil, alım gücünü koruyacak, insanca yaşayacak ücret artışı mecliste sağlanmalıdır. Kadro ve ünvan ayrımı gözetmeksizin tüm kamu çalışanları arasındaki ücret uçurumu giderilmeli, en düşük memur ve emekli aylığı yoksulluk sınırının üzerine çıkarılmalıdır.
Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Geçmiş dönemlerde verilen seyyanen zamların emekli maaşlarına yansıtılmaması nedeniyle ortaya çıkan mağduriyet emekliler lehine bir an önce düzeltilmelidir. Toplu sözleşme masasında gasp edilen maddi ve özlük haklarımıza ulaşmanın yolunu açacak kanun tekliflerimiz meclisteki bütün partilere ulaştırılmıştır. Partiler Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'nun meclisteki partilere göndermiş olduğu ve tüm kamu çalışanlarının açlık ve yoksulluk sınırının üzerine çıkartacak olan önergelerimizi, yasa önergelerimizi bir an önce hayata geçirmelidir. Kendi lükslerini devletin itibarı tekerlemesiyle açıklamaya çalışanlar asıl itibarın devlette çalışan emekçilerin koşullarında ve gördüğü değerde saklı olduğunu açıkça idrak etmelidir. Bizler aynı iş yerinde, aynı ofiste ve hatta aynı büro içerisinde çalışan iki memurun birbirinden farklı zam almasını asla onaylayamayız. Birinde sadece genel merkezde çalışıyor diye genel merkezde müfettişse, genel merkezde uzmansa sadece onlara verilip taşra diye ayrılmasını asla kabul etmiyoruz. Liyakat genel merkez bürosu çalışanlığında değildir.
Eğer aynı üniversitenin aynı bölümünü, aynı yeri bitirip aynı kadroya atanmışsa hepsi aynı ücrete tabi olmalıdır. İş yerindeki barışı bozduğunuzda devletin doğru çalışmasını sağlayan iş yeri barışını ve iş verimini de bununla birlikte aşağı çekmek, aşağı düşürmek kaçınılmaz olacaktır.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Buradan son bir kez meclisteki başta AKP, MHP, CHP, İYİ Parti, DEM Parti ve vekili olan, partisi olan meclisteki tüm vekillere sesleniyoruz. Orada bulunmanızın sebebi halkı temsil etmektir. Halkın her kesimini temsil etmektir. Sadece ekonomik olarak büyük rant sahiplerine parasal imkanları genişletecek yasalar çıkarmak değildir. Eğer meclisin dışına çıktığınızda meclisteki lokantada yediğiniz yemeği bir vatandaş dışarıda gidip yiyemiyorsa, mecliste içtiğiniz bir çay bardak çayı eğer bir emekli dışarıda dolanıp yaya gezip bir tane kafeye oturup iki tane çay içmekte tedirgin oluyorsa, o zaman meclisteki vekiller şunu bilmelidir. Ülkemizdeki 86 milyonu temsilen orada bir şeyleri yanlış yapıyorsunuz. Eğer doğru yapmış olsanız halkın herhangi bir kesimi, emeklisinden asgari ücretlisine hiç kimse bahsetmiş olduğumuz ekonomik zorluğu birebir yaşamaz. Hiç kimse milletvekiliyle aynı olalım demiyor. Hiç kimse vali maaşı alalım demiyor. Ama istenilen bir şey var. Biz de insanca yaşamak istiyoruz. Hakkımızı istiyoruz. 30-40 yıl devlette memur olarak çalışıp hizmet edip emekli olan bir vatandaşa siz bunu yapamazsınız. Böyle bir hakkınız yok. Hatta yetkiniz de yok. Yani anayasanın meclisteki vekillere vermiş olduğu yetki böyle kullanılamaz. Ve son sözümüzde elbette ki tüm vekilleri şu anki iktidar partisini Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi üzerinden yöneten saraydaki Sayın Cumhurbaşkanı'dır. Sayın Cumhurbaşkanı, Saraydan baktığınızda da görebilirsiniz. Kendinize yakın partililer de görüyor. Eğer sarayda oturuyorsanız halkın tümüne çıkarılan yasaları uyarlamak zorundasınız. Meclisin bütçesi, yani Türkiye'nin bütçesi bizlerden toplanan vergilerle sağlanmaktadır. Bizlerden toplanan vergileri ülkenin küçük bir zümresine tekrar gönderecek yasa ve yetkileri kullanamazsınız. Sarayda oturup halkın gecekondusundan bu kadar uzak olamazsınız. Sarayın bahçesinde yeşil çimlerin ve dünyanın her bir yerinden gelmiş farklı ağaçların arasında gezerken sokakta yürüyen emeklinin bir çay dahi içemediğinden siz rahatsız olmuyor olamazsınız. İtibar sadece sarayın itibarıyla ölçülmez. İtibar emeklisinden memuruna, asgari ücretlisinden köylüsüne, çiftçisine, yani halkın bütünü ülkenin tüm itibarını temsil eder. Eğer senin emeklin aç kalıyorsa sarayın itibarıyla övünemezsiniz. Asgari ücretin kirasını ödeyemiyorsa sarayın itibarıyla övünemezsiniz. O zaman sarayın bütçesinden kısacaksınız. Ne kadar kısıyorsanız o kadar kısacaksınız ve sürekli haykıran, pazarda akşamları dökülen sebzeleri toplayan vatandaşınıza vereceksiniz. Sosyal devlet ilkesi anayasamız için bir zorunluluktur. Ve Cumhurbaşkanı da anayasamız gereği şu anda orada oturmaktadır. Anayasamızın gereğini yapacak ve sosyal devlet olarak her bir çocuğumuzun parasız eğitim, her bir vatandaşımızın parasız sağlık imkanlarını sağlayıp insanlarımızı yaşamış olduğu ülkede pişman etmeyeceksiniz. Herkes ülkesinde, kendi toprağında, kendi yurdunda insanca yaşam seviyesinde bir hakka ulaşacak. Birleşik Kamu İş, emek, eylem, direniş. Yaşasın özgürlük mücadelemiz. Yaşasın hak, hukuk mücadelemiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yaşasın Birleşik Kamu İş ve bağlı sendikalar.
Saraylara değil, halk için bütçe.
Saraylara değil, halk için bütçe. Saraylara değil, halk için bütçe.
Halkız, haklıyız, kazanacağız.
Halkız, haklıyız, kazanacağız. Halkız, haklıyız, kazanacağız.